Çalışıyor. on, on kilodur. dört bin metre məsafəyə qalxır və səksən kilometr qabağa gedib xəbərləşə bilir. On, real, online olaraq.
Azeri arkadaşımızın geliştirdiği sihalar.
Digər, digər Arbiter üç o otuz kiloya, otuz kilodur. Çəkisi e, altı kilometre hündürlüyə qalxa bilir və yüz yüz iyirmi kilometr qabağa uça bilir, uçub xəbərləşə bilir. Digəri var, bu da İHA'dır. Bu benzinlə çalışıyor. əlli kilo çəkisi iyirmi dörd saat havada qalıyor.
Radara yakalanma şeyi var mı?
Radara yakalama yok, mümkün yok. Ona görə ki, bunun korpusu karbondan hazırlanmış. Radar da görmür.
Evet, radar görmüyor.
Yani bu isə e, çox məşhur olan iti qovandır.
İti kovan.
Kamikaze. Bunların e, dörd saat havada qalır, havada qala bilir və hədəf yoxdursa, düşmən yoxdursa geri qayıdıb düşə bilir. Bunların hamısı rampadan atılıyor və paraşütlə yenir.
Yani geri geri alınmıyor yani. İniyor yani. Ha, iniyor yani. Ziyan olmuyor havalanınca. Geri hedef yoksa geri geliyor.
Hə? Hədəf yoxsa geri gəlir.
Hedef, geri geliyor. Paraşütle iniş yapıyor.
Paraşütlə yeniş yapıyor.
Tamam.
Azərbaycanlı ejderhalar mı? Ejderhadır bunlar.
İt kovan. İti kovan.
Canavar yani. İti qovan bunun adı.
İti kovanlı.
Bunların hamısı Azərbaycanda üretildi və Qarabağ qırx dörd günlük Zəfər Savaşında hamısından istifadə olundu.
He, çok güzel. Teşekkür ederim.
Buyurun, buyurun.
Çok sağ olun. Albatros.
Ee, bu drone'umuz uç, uçuş sağlandı. Ee, yetmiş kilogram mühimmat taşıyabiliyor. Ee, artı e, yirmi kilometre menzili var. E, kırk beş dakika havada durabiliyor. Örnek veriyorum, dağda bir asker ulaşımın olmadığı bir yerde rehin kaldı. Oraya benzindir, silahtır, bombadır vesaire e, bu tarz şeyleri taşımak için e, üretilen bir araçtır. Böyle anlatabilirim.
Silahsız. Yani mühimmat için.
Silahsız.
Mühimmat taşımak için.
Evet. Mühimmat taşıma aracı çeşitlendirilebilir yani.
Aynen. Aynen, çok güzel.
Bir projemiz daha var mesela. Aynı bu Albatros yangın söndürme aracı olarak. Çocuklar içeri girmek yasak.
Evet. Ee, normalde hani
İçerisi, içerisi yasak kardeşim.
ulaşılmayan yerlerde yangın söndürme olarak çok güzel bir verim sağlanabilir.
Tabii ulaşamayan, tabii tabii öyle de bir projemiz var.
İnşallah o da hayata geçer.
Kısmetse İnşallah.
İyi çalışmalar diyorum.
Sağ olun.
Çok güzel. Hoşça kalın.
Şunu isterseniz şöyle bir ileri geri yapalım, bir görelim.
Top fırlatma makinesi. Gönder. Evet, potaya top fırlatma makinesi. Şu an çalıştırıyoruz. Parmak izi tespit mi? Tamam.
Laboratuvarımız var. Orada sesi incelemesi ama olay yeri inceleme bize yaklaşık üç yıl çalıştık.
Görmeniz için. Ama biraz oynatmışsın. Şuraya tekrar yapar mısın oynatma?
Belirttiğim yeri yer inceleme ve jandarma insan alanda
Ha, tamam. Bu magnetik top, magnetik fırça.
polisi merkezde. Kriminal olarak baktığımız zaman konuşlarımız merkezde arka hakim ve savcısı hangisini bize gönderirse ilgili polisi veya jandarmasına, yani e, bilirkişi olarak tayin etmeleri kanundaki öngörülen sıcak konum olan ilişkilerde.
Evet, diğerine bakalım. Sen de oynatmışsın, bir daha yap. Evet, tekrar yap. Bakayım, aynen gayet iyi. Gayet güzel.
Örnek veriyorum.
Fırça, bu da demir tozu
İki yıl ve daha e, suçlarda kişinin ne ses kaydı ne görüntüsü ne parmak izi alınamaz.
Magnetik top.
Ama için
Cinayet Araştırıyoruz. Çeşitli araştırmalar yapıyoruz.
iki yıl ve daha fazla
Direkt karar vermiyoruz.
hakim veya savcı
Eldivensiz yapmamam lazım şu anda. Ama eldivensiz olay yerinde eldivensiz yapmıyoruz.
ses kaydı, görüntü tabii ki.
Yok. Ee, anlatacağım. Bir saniye. Şunları alayım seni. Buraya tutar mısın? Bu parmak izini kullandı. Yok, çekebilirsin. Nasıl aldığımızı görmek için.
Çok teşekkür ederim.
Uluslararası yarışmalara katıldık, hazırlandık, dereceler elde ettik. Şimdi mezun oluyoruz ama...
Anka. Atak iki. Öğrencilerin ürettiği elektrikli araç.
Yıldırım, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin öğrencileri tarafından yapılan elektrikli araç.
A'dan Z'ye elektrikli araba, kabuğunu, iç şasisini, elektriğini kendimiz ürettik. Ortalama saatte otuz kilometre hıza çıkabiliyoruz. yüz kilometre menzilimiz var.
Şarjı ne kadar gidiyor?
yüz kilometre menzilimiz var. dört saat boyunca gidebiliyor.
Çok güzel.
Sonra gerçek araba diferansiyeli kullanıyoruz. Kendi motorumuzu kendimiz özel tasarım yaptırdık. Onu direktmen diferansiyeli kayışla bağladık.
Elektrikli diferansiyel.
Evet, yok normal manuel diferansiyel.
Manuel.
Tofaşlardaki diferansiyeli direktmen otomatikman bağladık.
Çok güzel yapmışsınız. Kendi kendini şarj etme özelliği yok değil mi?
Yok, kendi geri beslemeli özelliği var ama şu anda yarışma gereği kullanmıyoruz.
Çok güzel, elinize sağlık.
E, ileri geri vitesimiz var, aynı otomatik gibi gibi.
Normalde tek vites mi yoksa artırma var mı?
Yani tek vites ileri ve geri.
Aynen, bir ileri bir geri diye.
Yani ne, gaza ne kadar basarsak o kadar hızlı gidiyor.
Tamam, çok güzelmiş. Çok güzel olmuş. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Kaporta camel yap, yani fiberglass'tan üretildi.
Televizyondaki uçan araç. Gönül Dağı dizisinde. Evet arkadaşlar. Uçak motorun iç kısmı. İşler falan var. Normal araç motoru gibi pervanesi var. Kanatlardaki bulunan motorlarda. Türkiye'nin ilk üretilen helikopter motoru. Türkiye tarafından üretilmiş. Bu da Türkiye'de üretilmiş ilk helikopter, milli helikopter motoru.